Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on yedi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm kavakları talaşa döndürüyorduk ve bu bölümde ben onları tamamladım, tamamlıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu bölümde arkadaşlar ineklerimize buğday yani saman için hazırlık yapıyoruz. Yani saman üreteceğiz. Ardından ineklerimize götüreceğiz, şey diyeceğiz ama tabii ki bu bölüm olmayacak. Bu bölüm şu tarlayı temizleyeceğiz. Diğer tarlalar tarlalarda ekeceğiz arkadaşlar ama bunu bilmiyorum, yani bu videoda yetişir mi? Yetişmezse video dışı ben ekerim. Ee, bu bölümde arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Tamam. Bu işi bitirdi. Güzel. Kardeşim sen burada dur. Ee, dur ben şunu da çekeyim. Eleman bitirdi ve gitti. Ne güzel. Değil mi? Şimdi arkadaşlar ben hemen şöyle yapayım. Ee, neredeydi bizim biçer döverimiz? Aynen. Ben bu biçer döveri tarlaya götüreyim şimdi arkadaşlar. Bu arada bir sonraki bölüm umarım iyi şeyler. Bu bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüme ben burası yani büyük tarlada çalışmaya başlayacağız arkadaşlar. Neredeyse bir iki saatimi alacak diyorum sizlere. Siz, sizinle beraber çalışacağız, yani sizlere de göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ee, bir saniye şöyle yapayım. Heh. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda multiplayer'da sizlere de yani abonelerimle birlikte oynayacağım. Bunu da söyleyeyim. Yani sizlerle beraber oynayacağım. Twitter hesabımı ve Facebook sayfamı takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmında ikisinin, ikisinin de linki orada. Oradan ulaşabilirsiniz. İkisini de takip edin arkadaşlar. Çünkü ben oraya bir mesaj bırak, yani sizlere e, sizlere şey bırakacağım arkadaşlar. Ne zaman saat kaçtı multiplayer oynayacağız diye isteyen gelebilir. Tabii ki beş kişi alacağım arkadaşlar. Fazla almayacağım. dört beş kişi multiplayer oynamak için. Yani bir videoda sizlere konuk edeceğim. Umarım fazla olmaz. Ee, bunu da size söyleyeyim. Şimdi ben bu tarlayı işçiye bırakacağım ve ben diğer tarlaya yani tala, yani kavakların olduğu tarlaya gideceğim arkadaşlar. Orada ki hmm, şeyi e, siz söyleyin. Yani neydi lan bu? Oradaki hasat, yani hasat değil de arkadaşlar, e, sabanla süreceğim, yani sabanla temizleyeceğiz. Ardından kultivatör, ya kultivatör kullanmadan direkt arkadaşlar bu bizim ekme, yani hem ekme hem temizleme makinesi var ya, onunla buğday ekeceğiz veya arpa ekeceğiz. Aslında arpa eksek daha iyi değil mi ya? Buğday ekeceğiz ve ineklere saman için. Tabii ki bu bölüm yetişmez. Ee, bir sonraki bölüme şey diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm e, yapacağız. O yüzden ben yavaştan işe koyulayım.
Ee, sabanımızı şöyle açalım. Aç kardeşim sabanı. Şurasını biz bir sabanla geçelim. Daha fazla verimi artırıyor arkadaşlar. Sabanla geçtiğinizde daha fazla verimi arttırıyor ve daha da iyi oluyor. Yani bu bilgiyi nereden aldım? Oyunun kendisi verdi bilgiyi arkadaşlar. Bilgi panolarından. Şöyle göstereyim sizlere de. Bir saniye, neredeydi bu? La oğlum geçtik mi la? Hah, şurada. Ee, ekim sabanla sürme. Ee, kullanarak mahsulü ekmeye başlamadan önce toprağı, ha, bu havalandırma falan filan. Hı, bu arada arkadaşlar dediğim gibi buğday falan ekiyoruz ama bir sonraki bölüm e, ben biraz para yaparım video dışı. E, şey alırız arkadaşlar. E, koyunlardan koyunların yünleri satıp para yaparım. E, gübre makinesi alacağız. Hemen şöyle de göstereyim. En ucuzu neyse onu alacağız işte gübre dağıtıcılardan. on bire var, kırk dokuz veya seksen yediye ben kırk dokuzluyu alabilirim arkadaşlar. Çünkü ise bizim tarlamızı yani gübreleyeceğiz arkadaşlar ama bu bölüm olmayacak. Çünkü bu bölümün şeyim yok. Onu alacağım. İlk önce arkadaşlar şey alacağım. Ee, sizlere söyleyeyim. Ee, bulamaç tankı alacağım. Onu kullanacağız. Ee, daha sonrasında dediğim gibi gübreleyeceğiz. Arkadaşlar baya baya bir şey yapacağız bir sonraki bölüm. Onu da hatırlatmak istedim. Tabii ki sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Neler istiyorsunuz ee, yorum kısmına yazın. Ne bileyim yani neler yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Güzel like atıyorsunuz. Harika. Yani siz beğendiğiniz sürece ben bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Baya baya beğeniyorsunuz yani istiyorsanız. Harbiden sizlere desteği, sizlerin desteği ve yorumlarıyla ben bu seriye devam edeceğim. Tabii ki de sizlerle beraber ilerleyen zamanlarda Minecraft veya başka bir seri, yani başka bir şeylerde de oynarız. Beraber oynarız. Ben sizleri davet edeceğim ama buna, özellikle buna ben sizleri davet edeceğim arkadaşlar. Çok kişi bana abi multi oynayalım, multi oynayalım diye, diye yazıp duruyorsunuz. Oynayacağız arkadaşlar ama dediğim gibi hala bana kod, yani oyunun oyun kodu yollanmadı. Yani satın al, e, satın alma değil, direkt yani Steam'den değil de direkt e, kendi sitesinden aldım ben oyunu. Hala oyunu göndermediler. Bekliyorum. Yani bugün yarın illa gelir arkadaşlar ama yakın zamanda geleceğini sanmıyorum. Geldiğinde direkt multiplayer olarak oyuna dalacağız. Ve sizler de benimle beraber oynayacaksınız. Bunu da bunu da açıklamış olayım. Çok istiyorsanız beraber oynayacağız ama en çoku dört beş kişi alabilirim arkadaşlar. Fazla almayacağım, bunu da söyleyeyim.
Bir, yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar, kuralları da hatırlatmakta bir fayda var. Bir, bu tarlada adam akıllı çalışacaksınız. Yani saçmalamayacaksınız. İki, trollük istemiyorum. Eyvallah bazen trollük olur falan filan da devamlı trollük olmaz. Ama dediğim gibi çok şey istemiyorum. Üç, küfür asla istemem. Trollük eyvallah, troll mrol olacak tabii ki, eğlenmek için şey diyoruz, troll tabii ki olacak arkadaşlar. Ama lü-, şey olayı olmayacak, bunu da söyleyeyim. Fa-, fazla e, nasıl desem ya, şimdi troll olayı olacak da daha ya oğlum takıldım ya. Öf, konuşamadım. Yani eğlenmek için arkadaşlar trolleyeceksiniz, şey diyeceksiniz. Sade ama sadece küfür ettiğinizi göreyim. Bir daha oyuna sizleri dahil etmeyeceğim. Bunu da sözünü buradan veriyorum. Birkaç gün içinde bana oyun gelecek arkadaşlar. Be- umuyorum gelmesini de bekliyorum. Umarım gelir. Geldiğinde multiplayer olarak Twitter veya Facebook sayfasında iki, iki yere de paylaşacağım. Hani şifreyi, ismi paylaşacağım. Geleceksiniz. Ama arkadaşlar eğer küfür edecek olursanız ve bunu asla istemem. Bir daha oynamazsınız. Bir daha benimle oynayamayacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Bir daha ne sizlerle oynarım ne de şey derim. Şu ana kadar bu kanalda ben doksan altı videom var şu ana kadar. Daha yeni olduğum için söylüyorum. Söylüyorum. İlerleyen zamanlarda da aynı şekilde de devam edecek arkadaşlar. Küfürsüz videolar devam edecek. Tabii ki sizler de geleceksiniz. Ciddi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Farming Simulator on yediye kimde varsa multiplayer olarak Facebook sayfasından paylaştığımı Facebook, Twitter'da paylaşacağım. Sizler de geleceksiniz ve hep beraber oynayacağız arkadaşlar. Eğleneceğiz, gırgır şamata edeceğiz ve üstüne üstlük arkadaşlar sizlere, yani benimle oynayacak arkadaşlara Skype adresimi vereceğim. İste, yani benimle oynayacak olanlara vereceğim. Yani videolarda siz de benimle beraber konuşabileceksiniz arkadaşlar. Öyle de bir durum var. Ee, bu arada ben canlı yayın yapmayı düşünmüştüm arkadaşlar ama dediğim gibi canlı yayın için sıkıntılı bir durum oldu. Ee, P C üzerinde yani O B S'de bir sıkıntı yarattı yani. Daha başka bir program biliyorsanız eğer, e, canlı yayın yapma programı yaparız. Yani onunla yaparız. Bu, bu sizlere kalmış bir şey. Yani O B S'yi ayarladığımda arkadaşlar, e, şöyle bir sıkıntı oluyor. Oyuna giriyorum, oyunu yakalamıyor. Oyunu yakalamadıktan sonra da ben de canlı yayın yapamıyorum. Ee, öyle de bir sıkıntı ya-, yaşandı. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar.
Yani şöyle yapalım. Baya baya bir bölüm konuşacağız. Yani bu bölüm aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika olacak arkadaşlar. Kısa olacak. Çünkü ise benim yoğunluğum var. Yoğunluktaydım. Ya henüz eve gir, e, henüz eve geldim arkadaşlar. Henüz geldim. Dediğim gibi şu talaş işini bir hallettim. Gördüğünüz gibi o kabakları hallettim. Çünkü biliyorsunuz bir önceki bölümde kabakları hasat ediyorduk. Yarım kalmıştı. Onu tamamladık. Ardından buraya geçtik. Bakalım. Ha, bu arada ben videoya girmeden önce şu sabanı aldım arkadaşlar. Hemen göstereyim ne kadardığını, parasını. yirmi iki euroya aldım, görmüş olduğunuz yirmi iki bin euroya aldım. Bende altmış euro vardı arkadaşlar. Çünkü e, tırdaki talaşları ben bir kez sattım. Onu bir kez sattım, ardından bir daha hasada geçtik. Çünkü ne yazık ki tırımız dolmuştu. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, siz beğendiğiniz sürece ve ben de bu biraz para yapıp burada yani Farming Simulator'da bütün tarlaların hepsini alıp seriyi özellikle bitireceğim. Multi olarak da devam edecek. Bu beğendiğiniz sürece devamlı, eğer istediğiniz an devamlı istiyorsanız beğenin, paylaşın, devam edelim. Hem sizlerle oynarız hem de baya baya dediğim gibi multiye akacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Facebook ve Twitter adresimi takip etmeyi unutmayın. Oraya paylaşacağım. Ciddi ciddi paylaşacağım ve beş kişiyi alacağım arkadaşlar oyuna. Bu arada işçinin tank şeyi dolmuş. Ee, neyse ben hemen şöyle yapalım. Hı. Şunu yap. Neyse dur bir dakika, ben o iş şuradan arkadaşlar. Şuradan ben geçivereyim hemen. Ya tapla uğraşamayacağım. Kardeşim sen bir işçiyi bırak. İşçiyi çıkarttım arkadaşlar şimdilik. Ee, çünkü beni bayağı bir zarara sokuyordu. Hani dolmuş. Neyse ya, ben onu hallederiz. Dediğim gibi bu bölümde buğday e, ekeceğim. E, arkadaşlar ve bir sonraki bölüme hazır edeceğim yani burasını. Yani bir sonraki bölümde değil de bir sonraki, bir sonraki bölüm dediği şey yapacağız yani, kısacası siz söyleyin ya. Balya yapıp balya makinesi alacağım arkadaşlar. Aslında o bende var ya. Bende var, hatırlarsanız ben bölümün e, bölümün diyorum yani serinin ilk başlarında almıştım. O bende var arkadaşlar. Onunla beraber balya işine gireceğiz. Balyayı yapıp ineklerimize götüreceğiz arkadaşlar ve orada ineklerimizi besleyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Yani ineklerimizde gübre falan alacağız. Bulamaç tankıyla geçeceğiz. Ya arkadaşlar ben şimdi sabanla geçiyorum, görüyorsunuz. Aslında ilk önce bulamaç tankıyla geçilmesi gerekiyormuş. Yani daha çok hasatı artırmak için bunu sizlerle beraber yapacağız. Ee, bir sonraki bölüme bunu da sizlere hatırlatmakta bir fayda olsun.
Bir sonraki bölüm baya baya işe koyulacağız. Bir sonraki bölümü baya ben bir, bir ne kadar bir saat veya bir buçuk saat baya bir uzun tutacağım gibi duruyor arkadaşlar. Ya render yapması baya uzun sürüyor. Tabii ki bu üç tarlayı da bitirmek için iki üç saat çalışacağım belki ama video dışı çalışırım. Yani şu kanolayı toplarım arkadaşlar ya. Veya kanolayı sizlerle beraber videoda da toplarız bir sonraki bölüm. Bu size kalmış bir şey. Bu arada ben iki video artar da çekiyorum şu an arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani siz şu an bir önceki bölümü izlediniz ya veya izlemediniz, hala emin değilim. İzlediğinizde şey diyeceğim, yani izlediğinizde iki bölümü art arda çekiyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere de şöyle bir duyuru yapayım. Ee, sekizi, dokuzu, onu ve on bir Aralık ben yani kanalda video olacak ama ben kanalda olmayacağım arkadaşlar. Yani video atamayacağım. Belki atamayabilirim, onu da haber edelim. sekiz, dokuz, on ve on bir Aralık tarihlerinde ben Lizard indirimde mi? Bir dakika, bu ne ya? Nasıl? Kim, ne, neyin satışlara bakalım. He, bu o baya baya indirimde şeyler var ya. Dur bakayım neler varmış. Silolar var, bunlar var. He. Arıcılık işine de girebiliriz arkadaşlar. Bu siz istediğiniz için yapabiliriz. Ee, biraz ooo ulan bu kadar param yok ki ya. dokuz yüz altmış euro ben bir rüzgar gülü alacaktım. Harbiden almak gerekiyor ha. Ya da bu güneş kol-, güneş kolektörü alacağım arkadaşlar bir sonraki bölüme veya onlardan da biraz, e, zamanı hızlandırdıkça para geliyor arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Hmm. Oha, otuz iki euroya düşmüş be. Ulan baya baya indirime girmiş arkadaşlar. Bu arada oha. Bir oha lan. Bin, bin euro yuh lan. Evet, devam ediyoruz. Biraz, biraz önce biraz kesildi, kusura bakmayın. Ya bin euro ne demek kardeşim ya. Ulan lan dur ya, B'yi bastık. B değil ya, V. V tuşuyla indirecektim. Lan karıştırdım değil mi? Hey Allah'ım yarabbim ya. Bazen karıştırıyorum ya arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Oluyor bazen böyle sıkıntılar. Evet, geçelim şöyle. Tamam, tarlayı yaptık. Yani şu an küçük tarlada çalıştığıma bakmayın. Ee, büyük tarlaya da geçeceğiz arkadaşlar ama biraz para toplayalım. Biraz cihaz alalım. Ee, büyük tarlada arkadaşlar daha büyük mesela buğday veya yağ, yağ tohumu turpu değil de siz söyleyin şu neydi lan bunun? Ee, soya fasulyesi arkadaşlar. Soya fasulyesinin fiyatları bir saniye hemen bakıyorum.
Ee, şu an şu an düşüşte ama fazla veriyorlar dediğim gibi soya fasulyesi. Kanola artış, kanola değil ya, ayçiçeği artışta. Kanola büyük talep varmış. Kanola'ya da ha, talepler var. Devamlı artışta olan şeyler var arkadaşlar. Art, artıyor yani, fiyatlar artıyor. Bunu tabii ki de beş veya dört kişi olduğumuzda serverda beraber oynadığımızda o zaman şey edeceğiz arkadaşlar. Ama ben biliyorsunuz kardeşimin kardeş kanalımız, yani bir diğer kanalda Oyun Varsay'dan Mehmet'le beraber çekmeyi düşünüyoruz. O olmadığı sürece ben sizleri de alacağım arkadaşlar ama o yok mu sizler de geleceksiniz. En çoku beş kişiye kadar alabilirim arkadaşlar. Yani fazla alamayacağım, bunu da söyleyeyim. Server'ı ben kendi üzerimden kuracağım. İnternetim şu an altmışa altmış güzel ya. Yani upload hızı altmış, download hızı altmış. Yani harika bir internet hızına sahibim. Bazen sizde takılma olabilir arkadaşlar. Çünkü size, görüyorsunuz bende de takılıyor. Dediğim an takıldı. Takılmasının sebebi şu: P C e, Windows'u yenilemek gerektiğinden dolayı bana sıkıntı yaratıyor. Ama neyse arkadaşlar. Olacak o kadar değil mi ya? Sıkıntı olmasın diye. Olur, o kadar da sıkıntı değil. Lan oğlum. Dön şöyle. Adamın asabını bozma, dön. Şöyle. Heh, şöyle ya. Buraya ben buğday ekeyim. Saman, yani saman balyası yapalım. İneklerimize şey edelim. E, ineklerin yanından ben bir sonraki bölüme ayarlayabilirsem arkadaşlar gübreyi doldurup tarlamıza gelip tarlaları, tarlaları gübreleyeceğiz. Onu da halledeceğiz bir sonraki bölüme, hatırlatmakta bir fayda var. Var. Konuşamadım, var. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi bu bölüm kısa olacak. yirmi yirmi beş dakikalık bir bölüm olacak. Yani siz istiyorsunuz abi kırk kırk beş dakika bir saat video çek. Arkadaşlar ben çekerim. Benim için sıkıntı değil. Tabii ki ama o bir saatlik videoyu multiplayer'da çekeceğiz arkadaşlar. Açık açık söylüyorum, yani bir saat çekeceğiz. Tamamen bir saat kadar multiplayer oynayacağız sizlerle beraber ilerleyen günlerde. Şu an o dediğim gibi oyun, yani oyun yapımcılarından aldım mailimi, ben kod bekliyorum yani oyunun yapımcılarından. Çünkü oyunu kendi sitesinden aldım arkadaşlar, Steam'den alamadım. Steam'de bana sıkıntı yarattı ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Steam'den alacaktım. Steam'de bende sıkıntı yarattı ve, ve şey dedi. Siz yani yetkiniz yok, yani bu oyunu almaya yetkiniz yok falan filan. Nasıl yetkim yok ya? Kredi kartının numarasını falan filan yazıyorum. İşte şifreyi falan, şifreyi dediğime bakmayın ya. Ee, kartta ne yazıyorsa onları yazıyorum. Bakiyem var arkadaşlar, bayağı var.
Yet yani oyunu satın alacak kadar bakiye var arkadaşlar. Ama ne yazık ki sıkıntı yarattı, vermedi. Neyse bir, bir daha deneyeceğim. Deneyeceğim diyorum ya. Steam'den denemeyeceğim elbette arkadaşlar. Oyun yapımcılarından rica et, yani rica ettim ben başta. Ver, yani yollamadılar. Dedim multi falan çekeceğim, yollayabilir misiniz? Adamlar Nuh dediler, peygamber demediler arkadaşlar yani. Vermedi, yollamadılar. Neyse dedim ben de kendi imkanlarımla alacağım. Almaya çalıştım. Ya Steam'in, benim Steam'de bir sorun çıktı ya da bir, baya baya bir sıkıntı oldu arkadaşlar. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Multi oynayayım, oynayamadığımız için. Ben de istiyorum arkadaşlar ama ben bazen videolara çok geç giriyorum, bazen çok erken giriyorum. Ve o zaman siz, sizler okulda falan oluyorsunuz. Oynayamıyoruz. Okulda olmasanız tabii ki oynarız arkadaşlar da okulda oluyorsunuz bazen, orası sıkıntı. Bu arada bir arkadaşımız bana yorumlarda şöyle bir şey yazmış. Abi hangi programla kayıt alıyorsun? Kayıt alma programı arkadaşlar Fraps. Fraps'ten alıyorum. Yani O B S ile bir tek canlı yayın falan yaparken alıyorum. Bu arada Minecraft'ta da ben Action diye bir program var. Onunla denedim. Onunla kayıt alıyor ama bu aralar Minecraft çekmiyorum. En sonki videomda Speed Builder çekeceğim demiştim. Onu da e, dediğim gibi vaktim ve sürem yet yani sürem yok arkadaşlar. Süre olmadığından dolayı çekemedim. Şöyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Bugün tabii ki video gelecek. Devamlı kanalda video olacak. Ama dediğim gibi sekiz, dokuz, on, on bir. sekizden yani sekizden on bire kadar sekiz on bir Aralık arası kanalda ya iki günde bir gelecek ya da devamlı, yani ben iki günde bir değil devamlı gelmesini isterim. Sizlerle de arkadaşlar dediğim gibi sizlerle de oynayacağız ama on iki Aralık'ta sizlerle beraber oynayacağım. Ciddiyim, on iki Aralık'ta şu an mesaj geldi, ee, ona baktım yani şeyimden on iki Aralık'ta bana oyunu kendileri yollayacak oldular. Yani şu ana kadar dedim, şu ana kadar niye yollamıyorsunuz diyeceğim. Birazdan video dışı, e, videodan sonra iletişime geçeceğim kendileriyle yine. Şu ana kadar niye yollamıyorsunuz falan diyeceğim, bakalım ne diyecekler. Çünkü arkadaşlar sırada bekleyen birçok kişi varmış. Ee, öyle bir yorum, yorum diyorum ya. Öyle bir mesaj geldi bana. Hmm, mesaj ya mailime. Sizler de bana mail, mail atabiliyorsunuz, mail atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hakkında kıs hakkında kısmında değil de e, işte özellikler kısmında girip orada benim mail adresimi bulup bana mail atabilirsiniz.
Veya yorum kısmında da yok yok. Dediğim gibi şeyde özel bir şey paylaşmak istiyorsanız mail adresine atabilir, atabilirsiniz arkadaşlar. Ben size sö- söyleyeyim. Evet, bakalım şöyle devam edelim bakalım daha ne kadar tamam. Baya baya bir süremiz hala var. Devam edelim bakalım. Ee, şurasını tamamladıktan sonra ben buğday ekelim. Kultivatörle geçmemize gerek yok arkadaşlar. Saban, sabanla geçtikten hemen sonra kultivatöre gerek yok. Çünkü bu da aynı kultivatör işini görüyor. Ama dediğim gibi bir sonraki bölüm gübreleme işine gireceğiz. Orada da yani sabanla geçiyorum. Ardından gübre atıyoruz. Ardından kultivatörle geçiyoruz. Ardından bir kez daha şey yapıyoruz arkadaşlar. Gübreliyoruz. iki üç defa gübreledikten sonra tarlanızı e, hasadı daha çok artıyor arkadaşlar. Daha çok veriyor sizlere. Bu arada bu ses nereden geliyor diyecektim. Oyundan geliyormuş. Bir an bir ses geldi zannettim de e, oyundan geliyormuş. Yani ne bileyim, takıltı sesi geldi zannettim de trak traktörün kendisi. Kısacası traktör. Allah'ım yarabbim ya. Bende de benim hatam arkadaşlar, çünkü e, birkaç bölüm önce trak yani en pahalı traktörü aldım e, yazacağıma videonun işte e, şeyine en pahalı traktörünü aldım yazmışım. Bir arkadaşımız bana yorumlarda belirtmiş. Teşekkür ettim kendisine de. E, harika. Bu arada kanalımız yavaştan büyüyor. Nasıl büyüyor? Sizlerin sayesinde büyüyor arkadaşlar. Sizler abone olup paylaştığınız sürece bu kanal devamlı büyüyecek arkadaşlar. Devamlı devamlı sizlerle beraber olacağız. Ben şöyle yapayım. Şöyle geç kardeşim geç. Heh. Şunu alayım. Ah be. Lan. Aa, dur dur dur. Uy, ben unuttum onu ya. Harbiden ben şu arkadaşlar lan. Ya arkadaş almadık mı ya? Hay aksi. Umarım şu iki yüz yetmiş sekiz şey yeter bana arkadaşlar. Çünkü hatırlarsanız bende sınırsız tohum modu vardı. Ee, çünkü burada devamlı şeyden almak zorunda kalıyorsunuz tohumları. Ya burada var aslında arkadaşlar, şöyle bir geri geri yanaşabilirsek eğer şey diyeceğim. Kardeşim yanaş şöyle, geri yanaş.
Yanaş kardeş. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ya tam videoya girmişken niye böyle yapıyorsun ki? Anasını satayım. Doldur kardeşim. Doldur. Ya arkadaş onu doldurmayacaktın aslında. Tohum dolduracaktın, tohum. Tohumları doldur. Biliyorsunuz arkadaşlar ben burada bu tohumları e, şey ya yeter bu kadar ya, bu kadar yeter. Şöyle yapalım. Buğdaya geçelim. Buğdayı da ekelim arkadaşlar. Sonraki bölüm hasat edeceğiz. Hasat ettikten sonra arkadaşlar dediğim gibi ineklerimize şey edeceğiz. Bu arada tarlanın bakın nasıl gözüküyor. Yani ektiğinde nasıl gözüküyor, çapalandığında nasıl gözüküyor. Demek yani sabanla geçmek daha iyi arkadaşlar. Çünkü hasadı daha çok artırıyor hem. Bunu da söyleyeyim. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız için anlatıyorum, yani yardımcı olmak istiyorum. Bilmediğiniz bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Yani öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bildiğim kadarını ben sizlerle paylaşırım. Sizler isteyin, ben devam, devamlı paylaşırım. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şurasını ekelim. Bildiğiniz üzere videoyu noktalandıracağım. Çünkü bugünkü video kısa olacak. Ben isterdim ki arkadaşlar uzun tutayım. Ee, render yapması uzun sürecek. Kanala atması uzun sürüyor. Tabii ki siz bunu izlediğinizde kısa olduğunu fark edeceksiniz. Ya sizlerden şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Bölümün başında da özür dilemiştim. Şimdi de özür diliyorum. Buğday ekip saman hazırlığına gireceğiz. Yani balya hazırlığına gireceğiz. Ee, bir sonraki bölüm balyayı yaparız. Tabii ki de ha, burasını hasat edip balyayı yaparız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle gel. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bir daha hatırlatayım. Facebook ve Twitter adreslerimi takip etmeyi unutmayın. Çünkü oraya yani Farming Simulator için şeyler bırakacağım. Yani çek, yani Farming Simulator on yedi çekiyorum diye bir link bırakacağım. Gelmek isteyenler için şifre ve parola link bırakmayacağım da arkadaşlar yazacağım. Yani sayfaya yazacağım. Sayfadan o sayfalardan benim pro, linke yani benim linkime ulaşabilir. Yani oyuna girmek için server'a ulaşabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu bir veya iki, yani trollemediğiniz takdirde her daim, her seferinde gelebilirsiniz. Tabii ki beş kişiye alacağım demiştim.
Hmm, ben yani üç beş kişi alacağız, yedi kişi olacağız arkadaşlar tarlada. Ya oyun kasmaya başlarsa, bunu size söyleyeyim. Oyun kasmaya başlarsa o beş kişiden iki üç kişi aratıp yani eleyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Ee, server Nitrado'dan olmayacak arkadaşlar. Benim üzerimden olacak. Yani ben kendi e, imkanlarımla açacağım. İmkanlarımla dediğime bakmayın. Ben açacağım server'ı. Server'ı açtıktan sonra ben sizlere tabii ki bırakacağım. Ama dediğim gibi e, yedi sekiz yedisinde atacağım videoyu. Yani sekiz dokuz on, bir daha hatırlatmak gerekirse. Kanal yani videolar depolanık olacak arkadaşlar. Ee, o zaman kanalda devamlı video gelecek. Çünkü de ben video çekmeye vaktim olmayacak. Ailemin yanına gideceğim arkadaşlar. Biraz orada olacağım. Ee, ailevi sorunlar, yani baban, e, anneannemin bir sıkıntısı varmış. Beni de çağırıyorlar. Umarım kötü bir şey yoktur kadının. Çünkü en son konuştuğumuzda biraz hastaydı kendileri. O yüzden onun yanına gideceğim. Yani onları onların yanına gideceğim, bakalım nasıl, neler var, neler yok, nasıl ihtiyaçları var. Tabii ki babam da orada olacak arkadaşlar ama bu niye konuşuyorum? O günden ne, hani o gün neden kanalda olmayacağımı hatırlatmak gerekiyor arkadaşlar. Ama ben devamlı kanalı takip edeceğim. Ciddiyim, takip edeceğim. Bir, bir şey bulup takip edeceğim. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yani yanlış olmasın. Demeyin sonra abi niye cevap vermiyorsun diye. Tabii ki e, sorunlarınız olduğu sürece cevap vereceğim. Burada da multi olayını konuştuk dediğim gibi arkadaşlar. Şifreyi ve ismi ben dedim e, Facebook ve Twitter adresine paylaşacağım. Oradan bana ulaşıp şey edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir sonraki bölümde dediğim gibi saman halledip balya yapacağız. Balyaya hazırlık mı desek şunu öyle diyelim. Yani bu bölümde balyaya hazırlık, balya yapacağız arkadaşlar bir sonraki bölümde. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.